Evet dostlar, herkese selamlar. Kaldığımız yerden Game Pass oyunlarına bakıyoruz. Ee, ilk oyun bileklerimizi kestirdi. Şurada ejderha şu an bileklerimi yiyor. Ee, şimdi ikinci oyunda inanılmaz güzel Sandrock'un acemi yapı ustası rolü seni bekliyor cümlesi beni böyle bir mutlu etti, çekti. Hemen giriş yapıp oynamak istiyorum. Bakacağım. Şöyle bizi mutlu edeceğini. Bunun bir de online modu da varmış. Onu da isterseniz indirebilirsiniz. Bak bir şey söyleyeyim. Burada çok oyun var ama ben bizi hangi oyunu mutlu edeceğini biliyorum. Çok saçma ama <sighs> bir tane kazma oyunu var böyle, onunla mutlu olacak. Bak bu da bizi mutlu etmeyecek. Belki de eder şimdi. Şey yapmayalım. Ön yargılı yaklaşmayalım. Ön yargılarımızdan arınalım. Kalp kalp kalp. Bu arada efendim bu gece e, ki oyunların hepsini koydum. Yani siz bunları izliyorsanız hepsini koymuşum demektir. Yaklaşık on bir on iki tane oyun olacak. E, sizlerle bir beş yüz aboneye doğru gidiyoruz. beş yüz aboneye sadece beş yüz abonemiz kaldı. <laughs> beş yüz aboneye sadece beş yüz abonemiz. yüz abone kaldı. Herhalde bu yüz, yüz aboneyi de herhalde iki yılda falan toplarız diye düşünüyorum. Çünkü bir altı yüz yedi yüz video oldu. yedi yüz videoyu dört yüz abone. Yani herhalde izleyip de gelmeyen o abiler de yavaş yavaş e, şeye gelirler. Ne derler? Böyle imana diyeceğim de iman değil bunun doğru cümlesi ya. Şey, merhamet gibi bir şeye gelirler ve bize abone olurlar. Çünkü bizim e, izleyenlerin o istatistiği gösterdim ben size. Size öyle bir istatistik geçeceğim. Bir dakika. Çıldıracaksınız. Bakın. Orada yeni teşekkür videom çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi lütfen ya? Ona bir, bir like atın, bir, bir şey hak ediyor o video ya. Bence. Ee, neye bakacaktık? Tıt tıt stüdyo. Nasıl o anca yükleyecek şu an bir şey yüklüyor ama ne yüklediği belli. Ee, tıt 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 tıt.
Ee, içerik, analitik. Evet, evet. Evet, Hindistan'dan da çıtır izlemelerimiz başlamış. Evet, burada. Şimdi bakın. Bakamıyorsunuz. Bakacaksınız. Heh. Son yirmi sekiz günde beni izleyenlerin yüzde doksan beşi abone olmayan kullanıcılarmış. Sadece yüzde dört nokta sekiz, o da dört yüz kişi zaten. Videoların ortalamasına bakarsak. Bunu ömür boyu yaparsak, bakın ömür boyunda ne yaşıyoruz? Oran ne olacak? Bu paneli de böyle herkes açmaz ha. Öyle bir değil. Bak ömür boyunda da yüzde doksan dört nokta beşi izlemiyor bizimkileri. Abone olan bu kadar. Yani o yüzden abone olup gitmeyin. Şey, abone olup izle, izlemeyen söyleyemedim ya. Abone olun işte be. Abone olun be. Ne olacak? Bedava abonelik. Şunu bir kız. Çok az aç. Burada video koyuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Yani gidip mememizi açsak izlersiniz ha. Wow, çok şey oldu değil mi bu? Seksist bir yaklaşım oldu. Bilemiyorum. Japon'a mı döndü lan o yoksa? İngiliz İngiliz. Tamam dön bakalım. Ne yapacaksak yapalım. Değil mi? Oramızı buramızı açmıyor. Ya, ya biliyorum abone olmayan izleyen. Sen kimlere abonesin? Onu da biliyoruz. Biz o masaları da biliyoruz. Ama geliyorlar. Burada affedersin otuz gigabayt oyunu indiriyoruz. Biz burada video editliyoruz. Hazırlıyoruz sizin için. Adam geliyor bakıyor. Bir de altında yalandan yorum da atıyor. Ya yorum atmasaydı bir şey değil. İnsanların eleştirel yaklaşımları çok sikim şey önemli bizim için ama <laughs> ama ya dostum bu ne ya? Keloğlan yapmazsın bizi ya.
Bu ne abi? Ha, çok güzel oldu. Hiç devam. Ne diyordum? Ha, ya abi neyse ya, olursanız da olmazsanız da. Ben koyuyorum videoları dostum. Biz buradayız. Kitlem dört yüz bir kişi. Her birine teker teker teşekkür ediyorum. Orada da yorumlarda da belirten insanların birçoğu da abone zaten. Hepsine de kalp. Ne isyan ettim ya. Ya benim asabımı bozuyor. Sandrock. Yani inşallah açılacağım bir dostum. Yani bir oyunun bana çok iyi şeyler sunman lazım. Bu kadar loading ekranından sonra. Ee, bu arada o abone olmayan, abone olan bölümünü de story olarak atarım. Arada küfür ettiğim yerleri de atarım. Ya adamla bakıyorum şimdi, adam orada ya konuşmak istemiyorum ya. Çok uyuz oluyorum. YouTube Türkiye'de bazı mevzular var. Var var bir şeyler var. Ya bir kere ya bir ekibin parçası olacaksın. Tamam mı? Ya bir oyuna saracaksın. Ya da işte küçük çocukları etkileyen acayip acayip kanallar var ya, bilmem neye doğru. Yok efendim şöyle gel. Çocuğun da ya ufak çocukların oynadığı oyunları oynayacaksın. Kanalın büyüyene kadar. Sonra bakacaksın. Ya biz burada amma hizmeti yapıyoruz işte. Ya Allah da belanı versin oyun senin ya. Açılacağın son nokta olsun ya. Yordu. sekiz dakikada bir oyun açılamaz yani. Bir oyunun bence açılma süresi sekiz dakika değil yani. Abi geç abi geç. Ben görmek istiyorum. Oyunu bir oynanışını izlemek istiyorum.
Hi there. You must be the. I'm here to take you to the commerce. This way.
Neyiz biz şimdi? W A S D ile gidiyoruz. Left shift koşuyoruz. Mi an. Mason. E donuyorsun bir de üstüne üstlük.
Howdy there, I'm Yan. I'll be over. This here's... See that workshop there on the other side of the tracks? It used to be Mason's, but now it's... Just think of all the... Uh, well, I...
Mason mason olarak değil de bu herhalde şey marangoz gibi bir şey mi?
Um, you may find I...
Builder gibi bir şey.
Well, uh, he...
Adı mı yoksa Mason?
Anyway, to start with, for that, you'll need easy stuff to make as well.
Ya of.
When you're done...
Ne karakter yapmışım yalnız ya.
True.
<laughs>
Indeed.
Let's go to your work.
L G B T Q plus'a göz kırpmışız karakterimiz. <laughs> Biz hiç cinsiyetçi değiliz dostum. İste istediği olabilir. Biz karışmıyoruz. Mason'un workshop'u. <laughs> Tüm dinlere de girdik burada.
Hmm, kind of slim pickings.
<laughs> Bunun adını da şey yaparız.
But, you know, once we have our pick, also, I...
İslamik Republike yaparız. Hayda. E çek. Bize bir şey gelmiş. Bunlar neymiş? Kuponlar muponlar. Gönder. Ya neyse şimdi kupon mupon. Ne yapacağım bunları aldın ya. Belanı. Koy şuraya. Ha, burada biz dört taş tahta iki. dört tane taş. Topla. E bunları bizim bu ne lan? Ay belanı. Ha, şunu alır mısın elinden? Bu ne? Götümde geziyor balta. Hah. Bu balta mı? Biz hemen bir tahta işine girelim. Onu kırmıyor. Ya bu oyun bir şeyin çakması ya. Net söylüyorum kızlar. Ha bu, bu bizi kesmiyor. Bunları kesiyor. Yak tamam. Hep bir tahta. Bu da iki tahta. Bunları bu yapmaz. Aa, ikinci tahtamız yok. Bunu alır mıyız? Ha, bunu alayım bari. Tamam. Dört tane de taş bulalım. Şunları nereden aldım üstüme ya? Nan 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 nan. Şimdi dostum. Burada bir i var mı? Inventory'yi bir açar mısın? Ah. Şunları bir indir şuradan ya. Bunlar ne bok yemeği, Japon bayramının şeylerini aldım. İyi. Biz bir taş balta nasıl yapacağız? Bunda bir dünya şeyler var. Ha, burada varmış. Bir. Pick the hammer. Hammer'ımız nerede?
Nerede lan hammer? Tamam. Dur bir dakika ya. Hammer şey, küçük çekiç gibi bir şey var ya, tahtadan oluyor genelde. Burası da bizim evimize. Bunları bırakabiliyor muyuz? Aç şu kapıyı aç. Ya net bu oyun çakma oyunu. Net söylüyorum. Aynı şeyli ya da aynı bu oyun muydu lan? Olur mu olur. Biz hammer'ı bulamadık ya. Kimden alacağız? Çekiç neyimiz var?
Where everything's always on sale.
Orada kürek var.
Come on, Arvio. If everything's on sale,
Mason dayı ya bir tamam tamam.
let the mic on.
Bana bir hammer ver ya. Hadi ya dostum, bu ne ya? Oğlum o kadar durdun mason ipnesi. Make on work table pick hammer. Ha, herhalde onu kendimiz yapacakmışız. Nerede yapacağız peki? Tam olarak nerede yapacağımızı da bir... Bu değil. Zaten değil. Değil. Ah, yaptım.
Talk to Yan. Hadi konuş. Commerce Guild. Yes. Bu da başkan gibi bir şey.
Now that next, once it's made, you can cons- eh.
Evet, şimdi bir şeyleri kıracağız. Evet, şuraya gidelim. Bundan yapacağız. Ee, ne istiyor? Grinding Sauce iki Handbook. Ee, bir kere rope alalım. Şunu bir kıralım. Hı. Bu değil. Kaktüs de varmış ya. Al, baltamız da var hacı, sen rahat ol ya. Kaktüs maktüs indiririz.
Hi there, friend. I couldn't help but notice you're doing something illegal. We are not allowed to cut down trees near the town.
Ağaç kızmayın.
Not funny, seeing as worse than that, but don't you worry.
Dayı, özür dilemeyeceğim bunun için.
That's all, Bill.
Street. Bir şeyler yapmak için bir şeyleri kıracağız. Sonra ekeriz. Şuradan bir tane taş çözer miyiz ya? Stone Throw. Tamam, şunu da bir buradan bir şey alırız ekmek.
Dur bakayım. Bunun için dört. Bu ne? Aa, kum herhalde bu. Bu da taş. Şimdi bizden ne istiyordu? Şundan istiyor bir tane. Bunu yap. Bunu yaptık. Ee, Green Dick Sauce. Şunun içinde dört bundan al bir tane taş. O herhalde şuradan mı çözmüştük bunu biz? Ben de isterim elvan yanaklardan. Ee, iki dinden geldi. Şimdi biz taş taş işi taş işi biraz yaş. Şurada var sanki. Tıt tırıt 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 tırıt. Bir tahta geldi. Biber geldi. Yarınlar yokmuş gibi gravellere vuruyor vallahi. Tamam. Bakalım ne yapmışız. İki tane bastırır mıyız? beşe dört, on ikiye bir. Bundan bir tane daha lazım. Bir tane yaptık. Ee, Dinas'tan üç tane daha bulduk mu? Bu iş tamamdır. iki Astra. Dinas veriyor mu bize? Quartz Dinas iki. Bir tane de şuradan çözdük mü? Quartz aldık ama boru değil. Hadi görüşürüz. Bu hadi görüşürüz. Şunu bir build de. Sal beni gideyim. Ee, tamam. Buradan değil herhalde. Ha, şöyle ekliyoruz. Şöyle ekliyoruz. Şöyle ekliyoruz. Bunu da alıyoruz. Nereye götürüp koyalım? Yana abi, yana yana geldim. Yana yana yandı yüreğim. Blue Moon Salo. Salut. Yana yandı yüreğim. Yanti neredesin?
Yemek order. Ha, buradaymış. Amca yaptım.
Hey, there you are. The main thing, so, no, normally, the mayor handles registrations, but minister mindlessly, oh, uh, but anyway, hurry.
Tamam. O dayı geliyor. Yakışıklı dayı. Register Workshop'tu Matilda. Matilda nerede? Matilda buradaydı az önce. Salıyorum. Ne diyorsunuz? Çıtır baydı sanki. Resizer. Çöp kovası gibi bir şey herhalde. Benim için ne yaptın? Şu an saldım. Diyeceksin neden? Baydı. Ah ben yara gibiyim. Çok dondu oyun yani. Ben bu kadar takılan oyunu zaten oynamam. Bayar beni. Peki efendim, Xbox'tan oyunlara bakmaya devam ediyoruz. Bu oyunu sevdiyseniz indirip oynayabilirsiniz ama bu oyun bir oyunun bence çakması. Hatırlamıyorum. Hatırlarsam söyleyeceğim. Çok benziyor çünkü ben böyle şeyler yaptığımı hatırlıyorum başka bir oyunda. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.